Herkese merhabalar. BİM marketlerinde sadece 3 gün geçerli olacak muhteşem bir katalog ile karşınızdayım. Neden muhteşem diyorum? Çünkü şimdi sizden bir şey yapmanızı istiyorum. Bu hafta evinizin mutfak eksiği ne varsa liste yapıp BİM markete gideceksiniz. Yumurta, yağ, meyve, sebze, kahvaltılık ürün, bulaşık deterjanı, aklınıza ne geliyorsa hepsini bu videonun içerisinde bulacaksınız. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Hiç vakit kaybetmeden videomuza başlıyorum. İlk olarak 30'lu yumurtalar 139 liraya düşecek. Piliç bütün poşetlerde kilogram fiyatı 79,90. Dana kıymanın 400 gramı 159 lira. Dana kuşbaşının yine 400 gramlık paketlerdeki fiyatı 169 lira. Temel gıda ürünlerinde nohutun kilogram fiyatı 46,50. Fasulyenin kilosu 54,75. Yerli kırmızı mercimek 1 kilogram fiyatı 37,50. Un çeşitleri 5 kilogramlık paketlerde 85 lira. İrmiğin 500 gramı 11,50. Basmati pirinç 1 kilogram 55 lira. Süzme beyaz peynir 500 gramı 59,50. 350 gramlık tereyağları 109 lira. Tam yağlı tost peyniri Aknaz'ın 500 gramlık paketlerde 109 lira. Kolot peyniri 500 gram 119 lira. Tam yağlı taze kaşar peyniri 700 gram 169 lira. Tam yağlı lokum kıvamında beyaz peynir Ekici'nin ve Kaanlar'ın kilogram fiyatı 169 lira gelecek. 6 Ocak tarihine kadar bu fırsatlar geçerli olacak. Bu arada değerli izleyenler, lütfen videomuzu izleyenler beğeni butonuna basıp ben buradayım, izliyorum, takip ediyorum demenizi rica ediyorum sizlerden. Kanalımıza abone olmayanların da abone ol butonuna basmasını tabii ki istiyorum. Destekleriniz için teşekkür ediyorum sizlere. Yarım yağlı sütler yine Dost'un litresi gayet iyi bir fiyat 23,50. Pastörize sütler 29,75. Yine Dost'un 1 litrelik pastörize sütleri doğal süt olarak karşımıza geliyor 28,75. Aromalı süt çeşitlerinde adet fiyat 8,50. Küçük 200 milimlik sütlerin fiyatı 7,75.
Binvezir 1 litrelik tam yağlı ayranlar 21,50. Lor peynirleri farklı markalar 500 gramlık paketlerde 32,50. Tam yağlı taze sürülebilir peynir 200 gramı 32,50. 2,5 kilogramlık yarım yağlı yoğurtlar 69,50. Domates salçası 29,75. 1 litrelik zeytinyağları 195 lira. Küp şekerler yine 1 kilogramlık paketlerde 39,50. Biber salçası acı tatlı Yurdum markalı 650 gramlık cam kavanozlarda 51,75. Siyah zeytin kilogram fiyatı 89,50. Toz şeker 5 kilogramlık 165,75. Makarna çeşitleri bu hafta indirime girdi. Normalde 22-23 bandında olan makarnalar bu haftaya sadece 3 güne özel 15 lira. Nuh'un Ankara makarnaları. Yine Mutlu'nun makarnaları 13 lira. Filiz makarna çeşitleri bu 7 Ocak tarihindeki fiyatını söylüyorum size 22,75 civarına gelecek. Yani şu an için eğer makarna ihtiyacınız varsa 15 liradan kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Vişne reçeli 1 kilogram 99,50. Bal 460 gramlık cam kavanozlarda 159 lira. Çilek reçeli kilogram fiyatı 89,50. Ton balık ikili paket fiyatı 78,50. Kahvaltılık sos çeşitleri acı ve tatlı 300 gram 29,75. Heinz'in ketçapları 49,75. Mayonezleri 75 lira. Soğan halkası farklı markalarda 450 gramlık paketlerde fiyatı 27,50. Piliç köfte 300 gramı 39 lira. Bulaşık makinesi kapsülü Asperox'un 30 adet var içerisinde 149,50. Finish Quantum tabletler içerisinde 40 adet var 199 liraya gelecek. Değerli izleyenler, bu katalog gerçekten çok ayrıntılı, çok kapsamlı bir katalog olmuş. Birazdan manav reyonundan da bahsedeceğim. Burger piliç 300 gramı 32,50. Hindi baton salamın 500 gramı 55 lira. Piliç kalçalı butlar kilogramı 65 lira. But incik yine kilogram fiyatı 109 lira. Bu arada hep indirimli fiyatlar gözümüze çarpıyor. Piliç dönerin 200 gramı 49,50. Meyve nektarı Dimes'in 1 litresi 34,50. Kahvelerde de yine bu hafta indirimler var. 100 gramlık Nescafe klasik kahveler 94 lira. Hazır kahve çeşitleri onlu paket fiyatı ikisi bir arada ve üçü bir arada Nescafe'nin bu ürün 49,50.
Sütlü köpüklü üçü bir aradalar ve latteler yine 9'lu ve 10'lu paketlerde bu ürünler 49,50'ye gelecek. Hazır kahve çeşitleri tek içimlik 6,50. Fındık kremalı bisküviler 34,50. Kakaolu bitter çikolatalar Ülker'in 29,50. Eti Top Kek 5,75. Metro Ülker Metro 8 lira. Çikolatalı kek Eti Brownie'nin 7 lira. Eti Karam Bitter 29,50. Eti Hoşbeş 24,75. Atıştırmalık ürünleri de bu hafta oldukça fazla. BİM marketlerinde rulo gofretler 44,50. Çikolata kaplı sandviç bisküviler 48,50. Ülker Choco Prens 38,50. Ve sıra geldi manav reyonuna. BİM marketlerde bu hafta 6 Ocak tarihine kadar manav reyonunda hangi ürünler var? Şimdi onlardan bahsedeceğim. Şaşıracaksınız çünkü oldukça fazla bir ürün yelpazesi var bu hafta. Yerli muzların kilogram fiyatı 44,75. Yaban mersini bu hafta BİM marketlerinde geliyor. 125 gramlık paketlerde 54,50. Mantarın 400 gramlık paketlerdeki fiyatı 39,50. Mandalina'nın kilogram fiyatı 34,50. Salatalık 44,50. Sarımsak yine kilogram fiyat 199 lira. Domatesin kilogram fiyatı 39,50. Kivinin 1 kilogram fiyatı 79 lira. Havuç kilogram 24,50. Nar 32,50. Ayvanın kilosu 39 lira. Santa Maria armut 44,50. Deveci armut 44,50'ye gelecek. Eko elmalar 26,50'ye gelecek değerli izleyenler. Oldukça geniş kapsamlı, oldukça etkili, güzel bir katalog olmuş. Ben beğendim. Çünkü gerçekten insanların bir alışveriş listesinde olması gereken tüm ürünleri bulabileceğimiz bir katalog olmuş. Bu hafta BİM Market'in kataloğunu ben gayet güzel buldum. Diğer market kataloglarını da yine bu hafta içerisinde özellikle hafta sonu kataloglarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. O yüzden takipte kalın. Bakalım daha iyisi var mı? Daha güzeli var mı? Daha indirimli olanı var mı? Bunun hepsini yine videolarımızın içerisinde bulabilirsiniz. Hepinize hayırlı, bereketli, bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum.